Selamlar değerli arkadaşlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu YouTube eğitim kanalına hoş geldiniz. 13. bölümdeyiz. Kısa ama etkili cümleler kurmaya devam ediyoruz. Videomuza like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım bölüme başlıyoruz. Şunu diyor birinci cümle. Greenpeace hareketinin son yıllarda artan popülaritesine ne sebep oldu? Evet, ne sebep oldu? Bir soru cümlesi olmuş. Güzel, soruyla başlamak iyidir. Şimdi çok fazla da yapmadık. Ne sebep oldu? Son yıllarda demek. Peki tense'i ne olacak? Son yıllarda bize veriyor zaten arkadaşlar. Recent years olabilir. Değil mi? In recent years. Yine gerek yok aslında. Recent years bizim için yeterlidir. Son yıllarda. Recent'ı kullandığınız zaman zaten recent'ı gördüğünüz zaman unutmayın. Present perfect tense'e götürecektir sizi zaten. Bir süreci vurguladığı için geçmişten günümüze gibi düşünebilirsiniz burada. O yüzden soruyu what'la birlikte başlatıp present perfect tense'e döndüreceğim. Evet, ne sebep oldu? Direkt özneyi aradığımız için zaten direkt burada yapıya, yani tense'e girmek gerekiyor. Özne vesaire yok zaten. What has caused? Ne sebep oldu? What has caused? Ne sebep oldu? Neye? Şöyle. Artan popülaritesine diyeceğim. Sonra Greenpeace hareketini diyeceğim. Tamamdır. Artan popülaritesi. O zaman artan derken orada bir increase fiilini ing takısı ekleyerek sıfatlaştıralım. O yüzden şöyle increasing şeklinde yapalım. Artan anlamında present halde kullanalım. Sıfatlaştırıyoruz yani. The increasing artan popülarite, popularity. Tamamdır. Artan popülarite olmuş oldu. Greenpeace hareketinin diyeceğim. Bu hareketlerde of edatını da kullanabilirsiniz. In edatını da kullanabilirsiniz. O hareketin içindeki hani popülarite anlamında in de kullanabilirsiniz. Of da tercih edebilirsiniz. In the Greenpeace hareketi diyeceğim. Hareket movement. Greenpeace yazıyorum hemen. Greenpeace, Yeşil Barış, Greenpeace movement diyorum hareketi. Tamamdır. Sadece zaman ifademiz kaldı. Şöyle aşağı çekelim. Şunu diyor. Son yıllarda. Evet, ben zaten recent years demiştim. Onu biraz da şekillendirelim. O süreci de vermiş olalım. Bir edatla verelim burada. Over kullanabilirsiniz. During getirebilirsiniz. During recent years. Son yıllarda, son yıllar boyunca, son yıllar süresince anlamında kullanmış olduk. O süreci de vermiş olduk bu şekilde. Zannedersem bir önceki dersimizde during gördüğünüz zaman verb 2'ye gidin demiştim ama unutmayın arkadaşlar, biz süreci vurguluyoruz burada. Recent'la birlikte onu belirtmiş zaten. Unutmayın, recent varsa during'le birlikte de, in'le birlikte, over'la birlikte, for'la birlikte, the last, the past'la birlikte hepsi şekillendirilebilir ama recent mutlaka belirleyicidir burada. Son zamanlarda, son dönemlerde dediği için, son dediği için belli bir süreci kapsadığı için bu tense'i kullanmış olduk. 2. Körfez Savaşı sırasında televizyon ve radyo haber yayıncılığının gelişiminin boyutu çok açıktı.
Tamam, çok açıktı. Şöyle daha önceden vurguladığım gibi sıfatla bitiyorsa hem it öznesiyle onu rahatlıkla kullanıp açık anlamında apparent ya da clear'e getirebilirsin. Yani it was apparent that diyebilirsin. That clause oluşturabilirsiniz. It was clear that diyebilirsiniz. That clause oluşturup devamında cümleyi koyarsınız. Ama şunu da dediğim gibi zaten özne olarak da getirebilirsiniz. İki türlü de yazalım arkadaşlar. Sizin için faydası olsun. İki alternatifi de görün. İlk olarak uzun halini yazacağım. Bunu özne olarak getireceğim. Nın boyutu. Şuradan başlamak gerekiyor. Sırasında değil. Hatta zaman ifadesi var. Öncelikle yazalım isterseniz bunu arkadaşlar. During ile birlikte sırasında anlamında. During the Gulf War, Körfez Savaşı sırasında virgülü koyabilirsiniz şöyle. Nın yayıncılığının gelişiminin boyutu, gelişiminin boyutu demek gerekiyor ilk olarak burada. Boyut anlamında extend'i getirelim. The extent of the development. Şimdi birlikte bağlayalım onu. Tamam. Gelişiminin boyutu oldu. Neyin? Development'tan sonra bir of daha getireceğim. Yine iyilik istiyor. Radyo haber yayıncılığının. Yayıncılık broadcast. Radyo haber diyelim hemen. Television and televizyon ve radyo. Television and radio broadcast. Broadcast demeyelim de broadcast sadece fiil olarak kullanılıyor. Broadcasting dersem daha iyi olur. Şöyle yayıncılık anlamında kullandım. Yayıncılığı fiili isimleştirmiş olduk bu şekilde. Tamamdır. Özne olarak getirdik. Sadece şu kaldı. Çok açıktı. Was very apparent. Apparent çok açıktı ya da clear şeklinde gösterebilirsiniz. Bu uzun hali. Ben bunu biliyorsunuz pek tercih etmiyorum. Sıfatla bittiği için it öznesini hemen koyuyorum. Daha rahat oluyor arkadaşlar. Şöyle o da. Ne yapıyoruz? It was diyorum. Very apparent that, yani çok açıktı ki, şunu aynen alıyoruz. Şöyle. Şöyle gelişimi, gelişti anlamında kullanırsınız. Hatta ona da gerek yok aslında. Tekrar düşündüğümüz zaman bir burada öbeğe dönüşüyor. Pek cümle gibi de gözükmüyor aslında. İşte gerek yokmuş arkadaşlar. Tekrar değerlendirdiğimiz zaman. Çünkü devamında it öznesiyle başlamak için şunun bir cümle olması gerekiyor. Tekrar okuduğumuz zaman cümle değil. Evet, spontane gelişen bir olay olmuş oldu burada da. Hadi devam ediyorum. Mary doğuştan kördü. Blind'ı kullanacağım. O yıllarda doktorlar durumu düzeltmek için hiçbir şey yapamadılar. Ellerinden gelmemiş bir unable ya da couldn't kullanılabilir. Mary was blind. Doğuştan diyeceğiz at birth.
At birth. Doğuştan kördü diyoruz. Doğuştan derken şöyle bir at birth kalıbına getirebilirsiniz. O yıllarda diyor. Onu during de vereyim o süreci. During o yıllar diyor. O'yu çoğul göstermek gerekiyor. Those years'la birlikte o yıllarda virgülü getirdiğim. O yıllarda bir şeydi. Tamam. Hatta daha da geçmiş atıfta bulunmak isterseniz past perfect tense'e yönelebilirsiniz. Şunu diyeceğiz. Doktorlar yapamadılar diyeceğiz. Yapamamak anlamında do fiiline gerek kalmayabilir. Unable'ı kullanabilirsiniz orada. Ellerinden gelmeme, yapamama durumu söz konusudur. To be fiille birlikte unable'ı getirebilirsiniz. Onu da göstereyim şimdi sizlere. Doctors was unable. Unable to verb 0. Bir şey yapma, bir şeyi yapamamak. Bir şey yapmaya ellerinden gelmemek anlamında şeklinde. Was unable to, şöyle unable to do anything. Bir şey yapmaya ellerinden gelmedi, bir şey yapamadılar anlamında kullanmış olduk. Tamamdır. Bir şey yapmak için kaldı sadece şurada. Durumu düzeltmek için. Mak için, mek için amaç bildiren clause to, in order to, so as to, in order to'yu kullanıyorum. In order to düzeltme correct, correct the durum situation diyorum, bitiriyorum. Evet, zaten unsız şu prefix olmadan, önek olmadan kullanacağınız yapı zaten able to kalıbı. Hani to be able to diyoruz ya. Zaten was'la birlikte bakın. Was able to olumlu halini görebiliyorsun. Yapabildiler anlamında kullanırdık. Yapabildiler. Un'ı getirdiğiniz zaman önüne bir olumsuzluk katarsın. Bir prefixtir, önektir. Olumsuzluk katar arkadaşlar. O yüzden de yapamadılar anlamı çıkar. Aklınıza bulunsun böyle bir ekte. Geldim dörde. Birleşmiş Milletler 26 Haziran 1945'te 50 ülkenin delegeleri tarafından imzalanan bir tüzük ile kuruldu. Tüzük charter olabilir. Birleşmiş Milletler özne konumdaki ifade kuruldu diyor. Passive voice göstereceğiz. The United Nations. The United Nations, Birleşmiş Milletler was created. Kuruldu. Yapıldı. Kuruldu. Tamam. Kim tarafından? By. Bir tüzük ile kurulmuş. By bir tüzük diyeceğiz arkadaşlar. A charter. Charter. Tamamdır. İmzalanan adjective clause var burada.
Bakın, imzalanan bir tüzük. Gördünüz mü? Fiil ismi atıfta bulunuyor. Fiil ismi destekliyor. Bu bazen cümle ismi destekleyebiliyor. Bazen de burada olduğu gibi fiil ismi destekleyebiliyor. Adjective clause kullanacağız. Ama imzalanan dediği için adjective clause'un passive voice hali var. Uzun hali, kısa hali ikisi de yazılabilir. Kısa halini göstereyim. Sadece fiilin üçüncü hali. Bakın. Tense ayırt etmeksizin continuous tense'leri ayırıyorum tabii ki. Orada continuous olduğu zaman being verb 3 getireceksiniz. Düz stative fiillerde, tense'lerde yani verb 3 yetiyor bizim için. O yüzden de imzalamak anlamında signed şeklinde getireceğim. Yani a charter signed, imzalanan bir tüzük oldu. Uzun hali nasıl? Burada bir relative word istiyor uzun halde. Which de that kullanılabilir. That'i kullandım. That pasife göster. Simple past tense passive voice hali was signed. Yani was were artı fiilin üçüncü hali. Klasik. Şurada olduğu gibi aynısını yaptık bakın. Yani a charter that was signed ya da a charter which was signed. İmzalanan bir tüzük şeklinde göstermiş olduk. Kısa halinde zaten biliyorsunuz fiilin üçüncü hali kalıyor. Yani relative word gidiyor, yardımcı fiil gidiyor, fiilin üçüncü hali kalıyor. Adjective clause'un passive voice kısaltması, reduction'ı da bu şekilde oluyor. Tarafından demiş. Yine bir tarafından ifadesi var. Yine by kullanalım burada. By. 50 ülkenin delegeleri. Delegates. Delegates of 50 countries. Countries. 50 ülkenin delegeleri tarafından imzalanan tamam olduğu. Ne zaman tarihi de verelim. 26 Haziran 1945. Edat istiyor burada. Mutlaka bir edat. Hangi edat? Yıl var. In mi kullanalım? Ay var. In mi kullanalım? 26 gün var. On mu kullanalım? Hangisi? Tabii ki arkadaşlar 26 ile birlikte başlayacağınızdan dolayı on kullanmanız gerekiyor. Tam tarih olsa da on kullanacaksınız. Hangisi başta yazıldıysa onun özelliğini alır. 26 gün olduğu için günlerde on edatı kullanılır. On 26 June virgül 1945 diyorum. Noktaya koyuyorum. Her bir bilgi önemli. Ufak tefek bilgiler çok hayat kurtarır. Cümlenin çok güzel görünmesini sağlar. Eksiksiz bir şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Hadi son cümle. Yavaşça arkadaki küçük binaya doğru yürüdüklerinde çocuk garip sesler duydu ve aniden durdu. Yürüdüklerinde şurada bir when bağlacı kullanılabilir. When gibi çalışan as bağlacı kullanılabilir. Tabi as burada biraz ortak oluyor değil mi? Hem as'i when olarak kullanabiliyoruz. As'i while olarak da kullanabiliyoruz. Can anlamında. When'i kullanacağım. Yürüdüler diyeceğiz. When they walked Yavaşça oraya doğru yürüdüler. Şurada bir zarfımızı ekleyelim. Walked yavaşça, slowly. Tarz zarf ekledim. E doğru var. Bir edat istiyor. Toward'ı kullanalım mı? Towards. Towards. E doğru. Nereye doğru? Küçük binaya. Küçük bina. The little building. Bir şey kaldı. Arkadaki kaldı. In the back. In the back. Tamamdır. Virgülü koyuyorum. When'le başladım. Çocuk garip sesler duydu. Çocuk. The child heard. Hear fiilinin ikinci halini kullandım. The child heard strange noises. Garip sesler. Noises. Tamamdır. And koyuyorum. Ve aniden durdu. Aniden suddenly kullanabilir. Stopped suddenly. Aniden durdu diyoruz. Suddenly'yi şöyle de getirebilirsiniz arkadaşlar. Fiilin sağına soluna getirebilirsiniz tarz zarfları. Şurada olduğu gibi slowly'de, suddenly'de bakın L, Y ile bitiyor. Bunlar tarz zarfları arkadaşlar. Çokça kullanılıyor zaten. Fiilin soluna sağına getirebilirsiniz. Sadece sağına getirdiğiniz zaman dikkat edin. Şöyle sağına getirdim ya. Burada eğer hani bir nesne olsaydı, bir şeyi durdurduğu anlamda kullansaydı, o zaman fiille nesne arasına lütfen zarf koymayın. Önce nesnesini yazın varsa nesnesini yazın. Sonra tarz zarfını ekleyin arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ondan sonra da zaten yer ifadesi gelir. Sonra da zaman ifadesi gelir. Cümle noktalarsınız. Bu kadar. Hemen geri siliyorum. Evet, suddenly kalsın. Tam bu şekilde kalabilir arkadaşlar. Hatırlatmamızı tekrardan yapalım. 33 kursumuzda indirimli bir şekilde alınabiliyor arkadaşlar artık. 49.99 alabilirsiniz her birini. Ciddi bir şekilde indirim uyguladık zaten. Bu videonun açıklama kısmında 33 kursumuzun da linklerini Udemy üzerinden de bulabilirsiniz. Hepsi kupon kodludur, indirimlidir. Evet, bu şekilde de hem de yorum kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.